Bugün yarın çağırırlar sözleşme imzalatmaya. Kaç para istesem acaba?
Pazarlık edecek durumda mısın Ceyda? Bu işin rayici de üç aşağı beş yukarı belli zaten.
Aa, sen ne biçim menajersin anlamadım ki ben. Bu iş senin bulduğun üç kuruşluk işlere benzemez. Bu sefer ağırdan satacağım kendimi. Sen ne dersen de.
Bu arada evdeki bulgurdan olmayalım da.
Merhaba. Ben Demir Boran. Beyefendi Boran Tekstil Genel Müdürümüz Sacit Bey. Beni kırmayıp davetimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim Deniz Hanım. Ece Hanım da değil mi?
Evet.
Lütfen. Müsaadenizle direkt konuya gireceğim ben. Şu an çalıştığınız kampanyadan haberim var Deniz Hanım. Kontratınızın bitmesine ne kadar süre kaldı?
Bir ay daha var.
Güzel. Ama benim merak ettiğim bir konu daha var aslında. O da Deniz Hanım'ın sesi de yüzü kadar güzel mi acaba?
Neden? Kampanyanızda şarkı söylememi mi isteyeceksiniz?
<laughs> Hiç fena fikir değil aslında. Hayır, geldiğinizden beri hiç konuşmadınız da endişelendim biraz. Boran Tekstil için yeni bir imaj kampanyası düşünüyoruz. Bu kampanyanın yüzünün de siz olmanızı istiyorum Deniz Hanım. Eğer tabii teklifimi kabul ederseniz. Bu kampanya için Deniz Hanım'a iki yüz elli bin dolar ödemeyi düşünüyoruz. Evet Deniz Hanım. Ne diyorsunuz teklifime?
Toplantıda herhalde.
Hmm.
Alo? Leyla? Canım Ceyda ben. Nasılsın? Demir'i bağlayabilir misin?
Ceyda Hanım, Demir Bey şu anda bir toplantıda. Çıkınca arasak biz sizi.
Ya canım çok önemliydi de. Demir kiminle toplantıda? Önemli mi?
Boran Tekstil reklam kampanyası ile ilgiliymiş sanırım. Bir fotomodel bir de menajeriyle görüşüyor. Birazdan çıkarlar. Çıkar çıkmaz ben iletirim kendisine.
Allah kahretsin. Allah kahretsin seni Demir.
C- Ceyda ne yapıyorsun? Sakin ol. Ne oldu?
Eline kör oldu. Bu iş bu kadar basit değil. Beni ezip geçmek bu kadar basit değil Demir Efendi. Sana bunun bedelini ödeteceğim.
Ceyda! Ceyda dur! Ceyda bekle!
Buyurun avansınız Deniz Hanım.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun Deniz Hanım. Anlaşmamızı kutlamak için bu akşam sizi bir yere davet etmek isterim. Kampanya detaylarını konuşmak için. Sizi de tabii ki Ece Hanım.
Benim için uygundur. Deniz Hanım için de uygunsa.
Çok memnun olurum.
Harika.
İnanamıyorum.
Ya adam trak diye yüz yirmi beş bin doları önümüze koydu ya.
Ay bayılacaktım heyecandan.
Bindik bir alamete ama bakalım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.